Evet, Mudanya Meyve Üreticiler Birliği Başkanı Fazlı Aydoğan ve Denetleme Kurulu üyesi Sayın Avukat İbrahim Turan'la birlikteyiz. Başkanım, şu anda pazar yerindeyiz. Bu mahalle hangi mahallemiz ve burada e, pazarımız nasıl faaliyet gösterecek?
E, bu mahalle e, yeni mahallemiz. E, mini pazar e, burada belediyemizin yapmış olduğu mini pazarımızda inşallah mini bir e, çarşı açacağız Allah'ın izniyle. Tabii ilk etapta salı günleri. İlk salı işte yirmi üç sekiz iki bin on altı salı günü açılışımızı, başlangıcımızı yapacağız. Ondan sonra da her salı burada e, hizmet vereceğiz inşallah mahalle halkımıza. Buradan sizin aracılığınıza da tabii mahalle, e, yeni mahalle halkımıza bunu duyurmak istiyorum. Tabii Sayın Belediye Başkanımız Hayri Türk Yılmaz'ın e, yeni mahalleye yönelik bu e, iyi bir çalışması ve belediye başkanımız tabii e, bu tür etkinlikleri çok önemsiyor. Sağ olsun e, Hayri Başkanım e, gerçekten üreticiye de çok önem veren bir e, belediye başkanı olduğu için biz e, burada üreticiler adına, tüketiciler ve Mudanya halkı adına, yeni mahalle halkı adına da ben belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, burada gerçekten biz üretici pazarı açacağız tabii. Ee, bu beşinci pazarımız olacak inşallah. Tabii e, bu tür pazarlarımız e, çarşamba günleri Halit Paşa Mahallesi'nde, perşembe günleri Yalı Mahallesi'nde, Turan Camisi'nin hemen altında, yolun altında. E, pazar günleri Anadolu Lisesi'nin orada Şükrü Çavuş Mahallesi'nde ve Burgaz Mahallesi'nde cumartesi günleri olmak üzere e, dört pazarımız ve bununla beraber beşinci pazarımız olacak. E, tabii biz özellikle yaz aylarında sezon başladıktan sonra e, e, bahçe ürünlerimizi e, pazarlarımızda sergilemekteyiz. E, tabii sezon bitimine kadar. Sezon bittikten sonra da tabii bununla, bununla alakalı biz her zaman söylediğimiz bir şey var. Sezon bittikten sonra tabii hal ürünü mecburen e, kış aylarında e, mecburen tezgahlarımızda oluyor. Tabii e, e, sezonda tamamen bahçe ürünü ve sabah e, dörtte beşte bahçelerinde ürünlerini toplayıp pazara getiren üreticilerimiz var. Tabii bunların arasında pazarlara giden üreticilerimiz de var. Ve vatandaşımız pazarcı zannediyor. Fakat bunlar üretici olup e, normal pazarlara gide, gittiği için pazar zannediyor. Ama bunlar üretici. Pazara da gidiyor. Bizim pazarlarımızda da sergiliyor. Dolayısıyla ürün.
Bahçeden direkt tezgahlara geliyor.
Tabii bahçeden direkt tezgahlara geliyor. Dolayısıyla bu e, E, yeni bir hizmetimiz olacak yeni mahalleye alakalı ve belediyemizde yapmış olduğumuz bu çalışma hakikaten üret, e, tüketiciye mahallesinde, yerinde, e, evlerinin e, evlerine yakın yerlerde hizmet. E, belediyemiz de bunu çok önemsiyor. Başkanımız, belediye başkanımız e, ve ekibi sağ olsunlar. E, bizler de tabii üretici birlikleri olarak, meyve Mudanya Meyve Üreticiler Birliği olarak e, bu konuda e, bu iş e, diyoruz ki bizim işimiz. E, üretici ve tüketiciyi buluşturmak e, da e, onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Dolayısıyla üreticimiz ürettiği ürünü sergiliyor, o bir kazanç sağlıyor. Tüketicimiz de direkt üreticiden alın, alınca taze ürün ve daha da e, uyguna geliyor. E, tüketicimize de çok güzel bir hizmet bu. Dolayısıyla biz tabii burada ben e, kısaca şunu da söylemek istiyorum. Bizim e, pazarlarımızda gelen üreticilerimiz e, Mudanya ekonomisine de e, tabii burada katkıda bulunuyor. E, normal pazarcılarından ziyade bizimkiler, e, üreticilerimiz akşamüstü her türlü ihtiyacını Mudanya'daki esnaftan, e, nalburiyesinden, e, giyimcisinden vesaire marketinden alışverişini yapıp e, köyüne, e, evine öyle gidiyor. Dolayısıyla Mudanya ekonomisine de güzel bir faydası oluyor. E, tabii bizler de e, birlik başkanı ve e, ekibim, ekibimle beraber bu tür çalışmaktan da zevk alıyoruz. Tabii biz her şeyden önce yerel yöneticilerle beraber çalışmaktan, bu tür hizmetleri vermekten e, zevk alıyoruz. E, dolayısıyla tabii biz e, yerel yönetime e, bu konuda bağımlıyız. Yerel yöneticilerimize, gene belediye başkanımıza ve ekibine özellikle teşekkür ediyorum. E, bu tür çalışmalarımız inşallah daha ileride daha güzel yerlere gidecek. Yeni projelerde e, soğuk hava deposu, İncir'de bilhassa, e, Karaincir'de olsun. E, onun yanında e, soğuk hava deposunun yanında e, reçellik, pekmezlik tesisi inşallah belediye başkanımızla da bu şekilde bu tür bu e, bu proje üzerinde de çalışmamız var. Belediye başkanımız bu tür etkinliklerde çok destekliyor ve bu konuda başkanımız çok hassas. Ee, inşallah ilerleyen zamanlarda belediye başkanımızla birlikte bu tür çalışmaları da inşallah imza atacağız.